Tank Palet Fabrikası'nın Katar ortaklığı özel şirkete devri,
Biz size sevdalıyız, sevdalı. Nereden nereye geldi Türkiye?
Katar emirinin annesinin Kanal İstanbul güzergahında aldığı araziler.
Borsa İstanbul'un %10'u ihale yapılmadan Katar'a satıldı.
Satış olsa para alacaklar karşı. 1 lira bile, 1 dolar bile, 1 sent bile, 1 kuruş bile alınmadı. Katar sevdası gözlerini kararttı, öyle anlaşılıyor. 18 ay sonra teslim edilecek. Bari bir oyuncak tank alsaydı. Nerede bu tank?
Yerli doğru ama gayrimilli bir ittifakla karşı karşıyayız.
Pazar artıklarından beslenen ailelerin, çöp konteynerlarından beslenen ailelerin ayıbını kaldırmak Allah'ın izniyle bize nasip olacak. Bekçi çetenin bizim torunlarımızı dahi sömürecek olan bütün bu yatırımları kamulaştıracağız ve alacağız.